Merhaba arkadaşlar, Mysterious Crime File'ın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Müge Anlı ile Tatlı Sert programında yeni işlenmeye başlanan Erdem Kaynak cinayetinden bahsetmek istiyorum sizlere. Erdem Kaynak 31 Ekim 2021 tarihinde İzmir'in Kiraz ilçesi Çömlekçi köyünde evlerinin önündeki arabasının içinde başına 4 el ateş açılarak katledilmiş ve annesi tarafından bulunmuştur. Bu bir anne için en büyük travmadır. Bir annenin evladının vefat ettiğini görmesi bir yana, öldürüldüğünü görmesi bambaşka bir boyuttur. Aile bireylerinden yenge Berivan, abi Mustafa ve anne Saniye, Erdem Kaynak'ın kadınların bulunduğu ortamlarda çok fazla bulunmak yani durmak istemediğini, çekingen bir yapısı olduğundan söz etmektedirler. 37 yaşında hayata gözlerini yummuş olan Erdem Kaynak'ın hiç evlenmemiş olması da bunu destekler niteliktedir. Ancak ortaya atılan bir iddiaya göre bu teori doğru değildir. Bu cinayetin şüpheli zanlısı olan ve Erdem Kaynak'ın da teyzesinin torunu yani kuzeni olan Halil Kaynak, eşi Hatice Kaynak ile kuzeni Erdem Kaynak'ın ilişki yaşadığını düşünmektedir. Erdem Kaynak'ın ailesi ise Halil Kaynak'ın namus kavramını ortaya atarak cezasında indirim almak için bu ilişki dedikodularını söylediğini iddia etmektedir. Çünkü Halil Kaynak cezaevine girdiğinde Erdem Kaynak'ın Halil için ineklerini ve mahsulünü satarak içeriden çıkarmaya çalıştığını, eşiyle ilişkisi olsa neden rahat görüşmek varken içeriden çıkarmaya uğraşsın şeklinde söylemlerde bulunmaya devam etti Erdem Kaynak'ın abisi ve yengesi. Halil Kaynak 2019 yılında izinsiz yasaklı madde ekip yetiştirmekten cezaevine girmiştir. İddialara göre Halil Kaynak'ın kız kardeşi Fadime Dinç hakkında uygunsuz dedikodular ortaya çıkmış ve Fadime Hanım bu dedikoduları çıkaranın abisi Halil Kaynak'ın eşi olan Hatice Kaynak olduğunu düşünmüş. Fadime Hanım intikam almak için Hatice Kaynak ile Erdem Kaynak arasında aşk dedikoduları çıkardığı aile tarafından iddia edilmektedir. Halil Kaynak'ın hapisten çıkmasına bir hafta kala Halil Kaynak'ın annesi beyin kanaması geçirip hastanede de bir hafta yoğun bakımda kaldıktan sonra vefat etmiştir. Erdem Kaynak'ın aile bireyleri Halil Kaynak'ın kız kardeşi Fadime Dinç'in abisine karınla Erdem bir oldu, annemizi zehirleyip öldürdü dediğini iddia etmektedir. Bu iddiaları kesin bir dille reddeden Fadime Hanım'ın böylesine kötü bir karakterde olduğunu düşünmek istemiyorum.
Ancak dünyamızda kötü niyetli ve kendi yaptığı yanlışları başka insanlardan intikam alarak örttüğünü düşünen insanların olduğu unutulmamalıdır. Bunların yanı sıra Halil Kaynak'ı hapisteyken yasaklı madde yetiştirdiğini kolluk kuvvetlerine söyleyip cezaevine girmesine sebep olanın Erdem Kaynak olduğu iddiaları da söylenmiştir. Halil Kaynak ise çevresine Erdem'i öldüreceğim, çok az kaldı gibi söylemlerde bulunmuş. Erdem Kaynak cinayetinden sonra Halil Kaynak'ın swab testi de pozitif çıkmıştır. 8-9 ay bu nedenle cezaevinde kalmış ancak daha sonra delil yetersizliğinden serbest bırakılmıştır. Halil Kaynak kuzenini öldürmediğini iddia etmekte ve o gün alkollü olduğunu, alkollüyken bazen coşkuyla arabanın içindeyken pencereden havaya ateş açtığını söylemektedir. Erdem Kaynak'ın cinayetinden sonra ise silahla ateş açmaya tövbe ettiğini de programdaki röportajında belirtmektedir. Bunların yanı sıra eşi Hatice ile kuzeni Erdem'in ilişki iddiaları dışında Erdem Kaynak'ın ailesinin bütün iddialarını reddetmektedir. Eğer Erdem Kaynak'ın ailesinin iddiaları doğru ise cinayetin baş şüphelisi olan Halil Kaynak'ın bütün bu dedikodular doğrultusunda intikam almak istemesi normal karşılanabilir. Ancak bir insanın canını alması, şiddete başvurması kesinlikle ama kesinlikle normal karşılanamaz. Bunların dışında Halil Kaynak'ın bütün konuşmalarının çelişkili ifadeler içerdiğini düşünmekteyim. Böyle olduğunu düşünmemin en büyük sebebi ise başta eşimin telefonuna ses kayıt uygulaması yüklemiştim. Kayıtları dinledim. Orada ilişkileri olduğunu anladım demesi, daha sonra ise hayal ürünü yani kesin bir şey yok tarzı söylemlerde bulunmasıdır. Halil Kaynak'a sorular artınca ise konuşmak istemiyorum şeklinde davranışı aslında kaçma eylemidir. Bu eylemi genellikle suçlu insanların yaptığını da söylemeliyim. Halil Kaynak kendisiyle ilgili suçlamalar artınca okları aileye çevirip konuyu dağıtmaya çalışmakta da usta olduğunu görmekteyiz. Halil Kaynak'ın alkolle olan geçmişi düşünülünce de sözlerine ne kadar güvenileceği tartışma konusudur. Kendisine karşı senaryo yazıldığını ve oynandığını düşünmektedir. Fadime Dinç ise daha söyleneni dinlemeden her söze ve soruya hayır ve yalan şeklinde konuşmalarını sürdürdüğü görünmektedir. Bu durum da akılda bir sürü soru işareti oluşturmaktadır. Kendini her şeyi reddetme eğiliminde şartlamış olan insanların bu şekilde davranışlarının olduğu da görülmüştür. Fadime Dinç yalan derken bile ağzını yana kaydırarak küçümser bir biçimde davranması karşı tarafı kaile almadığını ve umursamadığı anlamına gelmektedir.
Bunların dışında Erdem Kaynak'ın yengesi Berivan Kaynak suçlamalarda bulunduğunda numaradan şaşırmış ve sinirlenmiş numarası yapması gözlerden kaçmamaktadır. Bu suçlamalar doğru mudur değil midir bilemiyorum. Ancak Fadime Dinç'in davranışları bu iddiaların çoğunu destekler niteliktedir. Sonuç olarak Fadime Dinç'in ve Halil Kaynak'ın davranışlarından ve konuşmalarındaki çelişkilerden ötürü bir şeyler sakladıklarını ve bu sakladıklarının maalesef Erdem Kaynak cinayetiyle ilgili olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bunların hepsi benim gözlemlerim ve görüşlerimdir. Yani bunlar birer iddiadır. Unutmayın ki bir kişinin suçluluğu sabit oluncaya kadar masumdur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve sayfama abone olmayı unutmayın. Bilmeyenler için abone olmak tamamen ücretsizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.